Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Doğduğun Ev Kaderindir dizisi analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda her bölümde olduğu gibi bu bölümde de birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. Videonun sağ alt kısmının altyazı seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analiz bölümüne geçiyorum. Mehdi zenginleşirken Barış iflasa doğru mu gidecek? Zeynep tekrardan Mehdi'ye geri mi dönecek? Sakine'nin kötü planı ne? Nermin Hanım yeni hayatına kimleri götürecek? Hepsini sizlere bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle bu dizinin final yapmasını istemiyorsanız ve ayrıca Zeynep'in Mehdi veya Barış arasında bir seçim yapmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görmüş olalım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin yeni bölümünde Mehdi artık yeni bir hayata başlayacak. Çünkü Mehdi hapisten kurtulacak. Büyük ihtimalle Ercan gerçekleri anlatacak. Mehdi'ye yakında serbest bırakılacak. Hatta bu fotoğrafa dikkatlice bakarsanız herkesin sevindiğini göreceksiniz. Herkesin sevinci Mehdi'nin kurtulduğunun en büyük kanıtıdır. Ayrıca Mehdi serbest kaldığı için çok zenginleşecek. Hatırlarsanız son bölümde Koğuş Ağası Mehdi ile bir konuşma yapmıştı. Koğuş Ağası Mehdi'ye dışarı çıkınca kendi işlerinin başına geçmesini istemişti. Mehdi de onun bu teklifini kabul edecek. Böylece Mehdi hayatına yepyeni bir başlangıç yapacak. Tabi artık Mehdi zengin olduğu için Barış'a karşı bir savaş başlatacak. Mehdi ilerleyen bölümlerde Barış'ı iflasa sürüklemeye çalışacak. Eğer Barış dikkatli olmazsa bu onun sonu olacak. Zeynep ise Barış'a karşı kızgın tavırlar sergilemeye devam edecek. Ama daha sonradan Zeynep onu affedecek. Çünkü Zeynep Barış'a aşık oldu. Barış ve onunla evlenmek istiyor. Barış ise Zeynep ile şimdilik evlenmeyecek. Hatta önceki bölümde Barış'ın dayısı ona Zeynep'i seviyor musun diye sormuştu. Barış da öyle herhalde demişti. Yani Barış'ın bu cevabı onun evlilik hakkında ciddi düşünmediğini gösteriyor. Eğer Barış gerçekten Zeynep ile evlenmeyi düşünseydi ona bu cevabı vermezdi. Büyük ihtimalle Barış Zeynep ile aşk hayatı yaşamaya başlayacak. Zeynep de Barış'ın kendisiyle evleneceğini düşünüp umut besleyecek. Daha sonradan Zeynep Barış ile ilişkiye girecek. Ama bu birliktelik ikisinin de sonu olacak. Çünkü Barış Zeynep'i yakında aldatacak. Savaş Zeynep'e bu konuda uyarılarda bulunsa da kimseler onu dinlemeyecek. Bu da Zeynep'in en büyük hatası olacak. Barış artık Zeynep'i istemediği için onu aldatacak. Bu da Zeynep'te büyük bir travmaya neden olacak. Barış da Zeynep'i kandırdığı için iflasa doğru sürüklenecek. Zeynep aldatıldığı için yeniden Mehdi'ye dönecek. Yani Zeynep ve Mehdi yakında tekrardan sevgili olacaklar. Nermin Hanım da eski zenginliğine tamamen kavuşacak. Ama Nermin Hanım Zeynep dışında hiç kimseye yardım etmeyecek. Emine, Sultan ve Sakine de yine fakir olarak kalmaya devam edecek. Ama Sakine asla Nermin Hanım ve Zeynep'i rahat bırakmayacak.
Hatta Sakine Nermin'i kıskanıp kahveye dökmesi bunu kanıtlamakta. Nermin Hanım bu konuda dikkatli olmazsa bu onun sonu olacak. Peki Zeynep yeniden Mehdi'ye dönecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.